Herkese selam. Hoşgeldiniz kanalıma. Şimdi beraber sizinle e, zamansız zamanlı izlediğinizde uyumlanacağınız, ne zaman izlerseniz o zaman sizinle uyumlanacak. E, beni izleyen, benimle uyumlanan kolektifin aklındaki kişiyle kendisi, yani o ve siz açılımı yapacağız. Aşk kartlarıyla yapacağız. Ayrı ayrı kartlar seçmeyeceğim. Ayrı ayrı yorumlamalar yapmayacağım. Çift e, kartlarıyla, yani e, tamamen aşka dair bize mesaj verecek olan kartlarla tek kart açılımı yapacağım. Hayırlısı olsun diyorum. Evrenden en doğru enerjileri, bizim için en hayırlı olanları, en doğru olanları, en doğru bilgileri almayı niyet ederek kartlarımızı karıştıralım. O ve siz. Evet. Aşka dair, ayrılık varsa birleşmeye dair, küslük varsa barışmaya dair, mutluluk varsa daha mutlu olmaya dair, İlişkilerin bir üste taşınıp taşınmamasına dair, o ve sizin için durum nasıl? Enerjiler nasıl? Evet, niyet ediyoruz duymaya ve görmeye. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Evet. Devam edelim. Şöyle. Tamamdır. Evet. Gel bakalım. Coştuk. Hoppa. Şimdi hop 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 hop. Ne oldu kartlara böyle ya?
Bir kart daha seçmek istiyorum. Orası açık geldi. O yüzden orayı açık koydum. Enerjiler çok yüksek. Aranızdaki e, enerjiler inanılmaz derecede yükselmiş. Şu anda e, iki, iki yani o ve siz arasında, yani eril ve dişil enerjiler arasında inanılmaz bir enerji akışı var. Birbirini hissetme var. Birbirlerinin duygularını, düşüncelerini hissetme, birbirlerinin enerjilerini algılama var. Var da var. İnanılmaz derecede enerji hissediyorum yani ellerime bir enerji geldi. Neredeyse hızlı çekim yapacağım yani. Hoppa. Allah Allah. Haydi bunları alacağım ya. Şöyle şuraya alalım. Çok güzel kartlar düştü. Evet. O ve siz. Enerjiler müthiş. Şahane ötesi. Hmm. Çok kart çekesim var bugün. Çok. Oradan buradan hepsinden alalım bakalım. Ne var ne yok. Kartlar bize her şeyi söylesin. Gel bakalım sen de. Bugün düşenlerle bakacağız, belli oldu. Sen de gel. Sen de gel. Başka. Böyle başlayalım. Haydi bakalım. Oo. Hmm. Ya çok güzel kartlar. Evet. Şu ölü taklidi de çıkması olmaz. Oo. Heyecan yaptım. Vallahi heyecan yaptım. Evet. Aa. Ne diyorum ya, ellerimde acayip bir enerji var. Evet sevgili arkadaşlar. Çok şahane. Siz Kupit. Hmm. Bir dakika. Şunlara da bir bakayım. Hmm.
Ee, evet, bu kızın hikayesi çok güzel. Anlatacağım şimdi size. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şöyle bir bakıyorum. Hemen anlatacağım. Evet. Evet. Kartlarımızda genel olarak bir romantizm var. Yani romantizm kartı, romantizm kartı, yani şu romantizm kartı, bu da romantizm kartı, içinde o var. Zaten romantizm kapısı açıldı. Evet, şöyle başlayalım. Siz onun için bir Kleopatra'sınız. Şöyle göstermek istiyorum. Sen benim Kleopatra'msın. Sen, şöyle ifade edeyim. E, imparatoriçesiniz siz onun gözünde. E, doğurgan, güçlü, yapıcı, e, çok sağlam, sevecen, dost, güvenilir. Sen benim için Kleopatra'sın diyor. Kendisi de burada Cupid çıkmış. Bakın kartlarda e, mitolojik karakter isimleri yazıyor. Kendisi burada e, Venüs'le Mars'ın oğlu Cupid. Aşk, erotizm ve tutkuyu temsil eden kişi bu kartlarda. Ben şu anda sana karşı içimde inanılmaz derecede aşk, tutku ve özlem hissediyorum. Hatta o kadar tutkuluyum ki seni çok arzuluyorum diyerek sizi ayartmaya gelmek isteyen bir aklımızdaki kişi var. Bakın gerçekten e, bir denge oturtmuş e, hayatında. Sizi, size dair, sizin ilişkinize dair, size karşı duygularına dair içindeki dengeyi artık oturtmuş. Ve e, arzusu, özlemi, isteği size karşı şu anda had safhaya ulaşmış durumda. Sizi çok sevdiğini anlamış. Size karşı çok ciddi bir aşk duygusuna sahip olduğunu belki de yeni anlamış diyebilirim yani. Ya da e, Bencil duygularından, belki kibirinden, belki kendisine bile itiraf etmediği e, bir süreçten, bir, bir süreç yaşadınız beraber. O zaman belki değil size göstermek, kendine bile itiraf edemedi bunu ama şu an diyor ki ben bunların hepsinin farkına vardım. Ve kendi iç dünyamda şu anda akıl, mantık, vicdan, zihin dengemi tamamen yerine oturttum. Ee, ve tutkuyla, arzuyla sana gelmek istiyorum. Sana gelip bir şekilde seni buna ikna etmek istiyorum. Kupa Prensi. Ee, çok romantik, romantik duygularla geliyor. Evet. Para ası. Son derece ciddi bir kararla geliyor. Son derece ciddi bir eylemle geliyor. Bakın paranın ortasında kalp var. Görüyor musunuz? Köklü bir değişim, köklü bir başlangıç daha doğrusu. As kartı. Köklü bir başlangıç yapmak istiyorum seninle diyor. Kupa onlusu. Sana sahip olduğum, istediğin her şeyi vermeye hazırım ve buna gönüllüyüm. Biliyorum seni hayal kırıklığına uğrattım, çekildim bir kenara. Senin her şeyin var. Zaten var. Sen güçlüsün. Her şeye sahipsin. Ama yine de ben kendi varlığımı sana hissettirmek istiyorum diyor. Ve bunu yaparken de son derece kararlı. Ben senin için dünyadaki her şeyi göze alırım diyor. Herkesin önünde dururum. Her şeyle savaşırım. Herkesle savaşırım. Bakın burada Brunhild diye bir e, karakter var bu kartta. E, değnek prensesi bu. E, Brunhild vaktinde e, kendisi zaten Odin'in kızı. E, çok asi, babasına isyan ediyor. Ve e, babası onu ateşlerle çevrili dağın tepesine e, de koyuyor ve bir uykuya yatırıyor. E, etrafını ateşlerle çeviriyor. Başına da bir tane bekçi ejderha koyuyor. Diyor ki seni diyor ancak gerçek aşkla sana gelen bir adam veya işte birisi o ejderhayı yenecek. Aşkının ve yüreğinin gücüyle o ateşleri söndürecek, sana ulaşacak ve seni uykudan uyandıracak olan kişi ancak bunu sana gerçek aşkla yapabilir diyor.
E tabii onu da e, uyandırıyorlar. Yani gerçek aşkla gelen birisi var. O yüzden diyorum ki siz Brunhild'seniz, siz artık bir şekilde tavrınızı koyup isyan bayrağınızı çekip restinizi çektiyseniz bu kişi de size öyle bir aşkla geliyor ki, evet, son derece romantik geliyor hem de. Kupa prensi, kupa prensesi, kupa prensi. Eşit duruma geçiyorsunuz. Sevgide siz daha önce daha fazla eğer sevginizi gösterdiyseniz, o daha pasif kaldıysa bu eşitleniyor. E, fedakarlıkta siz daha çok fedakarlık yaptıysanız, o daha az yaptıysa veya yapmadıysa bu eşitleniyor. Denge. Bu ilişkiye bir denge getirecek gelişiyle. O aklımızdaki sevgili kişi. Çok hüzünlü bir dönemden geçtim diyor ama bunu belli etmedim, ölü taklidi yaptım diyor. Hiçbir üzüntümü, hiçbir kahroldum ben diyor. <coughs> Keder kapladı, sensizlik bana o kadar çok dokundu ki diyor ama ben bunu hiç belli etmedim diyor. Çok sevinmeye ihtiyacım var diyor. Bir muhakeme yaptım, kendimle yüzleştim, hesaplaştım diyor. Her şeyi ortaya döktüm diyor. Ben anladım ki diyor benim senin sevgine çok fazla ihtiyacım var. Ben sensizken e, hiç iyi değilim. Ben ben değilim. Bana kendimi iyi hissettiren, e, beni mutlu eden, nefes aldıran, beni şifalandıran sensin diyor. Sen benim yıldızımsın. Sen benim ailemsin, yuvamsın, sen benim her şeyimsin. Sen benim yıldızımsın. Bakın yıldız kartı çıktığı zaman zaten böyle bir kart açılımında her şey son derece olumluya dönecek anlamına geliyor zaten. Ben şu anda sana, yani uzun süredir veya şu anda dahil sükunetimi ve sessizliğimi koruyorum. Artık seni hiçbir şekilde manipüle etmiyorum. Artık hiçbir şekilde sana karşı olumsuz bir şey düşünmüyorum, söylemiyorum, yapmıyorum. Bunu neden yapmıyorum? Neden bu sessizliği yapıyorum? Kale gibi kendimi eve kapattım veya kendi hayatıma kapattım. Ne dışarıya sıçrıyorum, ne sana herhangi bir şekilde sıçrıyorum ve yükseliyorum. Çünkü diyor, çünkü ben sana çok fazla özlem ve arzu hissediyorum. Sana kavuşmak istiyorum ve bu kavuşmayla beraber de her şeyi telafi etmek istiyorum. Bunu yapabilmem için de diyor bir dönem diyor sükunetimi korumayı tercih ettim. Her şey iyice bir yatışsın istedim. Herkes e, sakinleşsin istedim.
Kendimi bir tabuta gömdüm. Şimdi bu tabuttan çıkıyorum. Yolumu sana çeviriyorum. Ve güneş bize yeniden doğsun istiyorum. Biz yeniden birlikte olalım istiyorum. Sen benim sevgi meleğimsin. Ben senin bana olan sevgini çok özledim. Bakın, sevilme ihtiyacı. Senin sevgine benim çok ihtiyacım var. Özlem, arzulama, kavuşma isteği ve romantizm kapısı. Ben bir an önce gelip bunu seninle yaşamak istiyorum. Bunun için de tabii ki stratejik davrandım. Akıllı davranmaya çalıştım. Vaktinde sana gelmek istedim. Şu kuş tüyü benim için çok şey ifade eder, biliyor musunuz? Bakın masamda da var, görüyorsunuz. Benim evimde pek çok yerde kuş tüyü var ve ben kuş tüyleriyle pek çok şey yapıyorum kendime. Yani süs işte, e, değişik şeyler, dekorlar, düş kapanları, aksesuarlar, küpeler. Tüy gördüğüm yerde ben her şeyin olumlu yöne gelişeceğini, e, şans geleceğini, meleklerin yanımda olduğunu, iyi şeylerin beni beklediğini düşünürüm. Evet, kesinlikle. Sizin için de bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Yani ben evet bir strateji yapıyorum ama bu strateji olumlu yönde. Yani kurnazlık, çakallık peşinde değilim. Tamamen doğru zamanda doğru hamleyi yapıp doğru sözleri söyleyip doğru şekilde gelmek istiyorum. Doğru bir şey yapmak istiyorum seninle ilgili diyor aklımızdaki kişi. O ve sen açılımı yaptık. Geldiğiniz nokta bu. Hazır olun. Vallahi buna hazır olun. Büyük vaatler, büyük sözler, çok arzu, çok tutku, e, inanılmaz derecede e, kıskançlık enerjisi gösterebilir. Bakın öyle şey hissediyorum ki bu kolektifte aklımızdaki kişiler, beni izleyen arkadaşların erilleri öyle bir durumda ki geldiği zaman bambaşka bir durumda gelecek. Sizi çok şaşırtacak. Çok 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 e, büyük büyük duygularla geliyor. Büyük duygu ve çok kararlı.
Tılsım asıl. Yani çok kararlı. Evet. Sevgili Rumi, sen beni dinleyen sevgili arkadaşlarım ve akıllarındaki kişiler için, onların yeni kavuşmaları, yeni başlangıçları için bize neler söylemek istersin? Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. İlahi bütünlükle kaybolmak doğanın ruhundandır. Duanın ruhundandır. Evet. Dualarımız kabul oldu. Artık bir imparatoriçe muamelesi göreceksiniz. Sevgili beni dinleyen arkadaşlarım. Bunu size sunacak olan, bu şekilde gelecek olan kişinin karşısında siz de egonuzu parçalara bölün diyor. Sevgili Rumi'nin tavsiyesi budur bu ilişki için. Değer göreceksiniz. Dualarınız kabul oldu. Zafer sizindir. Lütfen egonuzu yenin. Egosal hareket etmeyin. İşte seni böyle ayağıma getirtirim. İşte geldin gördün mü? Şöyle oldu böyle oldu değil. Size gelecek olan kişi zaten bu şartlarda yaptığı bütün hataların farkındalığında olan, e, ne yapması gerektiğini bilen bir tavırda gelecek. E, işin içerisinde gerçek bir aşk, gerçek bir sevgi, çok tutkulu bir öz, e, özlem var. Bütün bunlarla gelen bir insana da kalkıp zaten denilebilir mi? E, sen hala şöyle yaptın, böyle yaptın, ben şöyle kızdım, böyle kırıldım. Gelmiş artık. Anlamış, bilmiş, fark etmiş ve gelmiş. Sevgili Rumi bize bunu hatırlatıyor. Lütfen diyor bunun da farkına varın. Siz de lütfen size gelenlere kalbinizi açın. Dualarınız kabul oldu. Siz bir duayı art niyetle istediyseniz bu dua zaten asla sizin istediğiniz gibi gerçekleşmez. Ava giderken avlanmayın. Gönlünüzü temiz tutun. Temiz dualarınızla temiz şeyler istediğinizde size de bunun mükafatı gelecektir diyor.
Evet, meleklerimiz bize ne dermiş? Meleklerimiz bize dermiş ki, karar. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Toksinlerden arınma ihtiyacı. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. Evet. Sizin bu noktada karşınızdaki, aklınızdaki kişiler, yüreğinizdeki bu kişiler aslında gelmesini istediğiniz, bu kadar çok isteyip sabrettiğiniz, beklediğiniz, sabır enerjisiyle kendinizin ne zorluklardan geçip de sakince durduğunuz bu kişiler geldiğinde vereceğiniz karar lütfen kalbinizden gelen karar olsun. Daha büyük sıkıntı, daha büyük acı bu ilişkiye dair yaşar mısınız bilmem. Ama kartlar diyor ki sen zaten acı olanı yaşadın, geçtin, bitirdin. Şu dakikadan sonra artık senin yükselme zamanın geldi. Bak duaların kabul oldu. Lütfen kendin için doğru karar ver. Özgüvenli, saf temiz duygularınla, yüreğinle karar ver. Daha zaten ne kadar zarar görebilirsin, ne kadar incinebilirsin ki? Bitti incinmeler artık. Şimdi telafi zamanı. Sen de lütfen buna ilahi sistemin verdiği bir kararsa bu, sen de lütfen buna eşlik et diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Herkesin hakkında en hayırlısı olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bana eşlik ettiğiniz için, enerjilerinizi gönderdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.